Sakarya Karasu'da yine bir bahçe katımızı çekiyoruz. Bahçesi kendine ait. Gördüğünüz gibi buradan kapısı da mevcut. Böyle bir bahçesi var. Bahçe alanı yani bu şekilde. Yola cephe. Önü açık. Gördüğünüz gibi demirlikleri vesairesi takılı. Doğalgaz kombili. Böyle balkonu. Balkonundan giriş yapıyoruz. Amerikan mutfak. Burası mutfağı. Doğalgaz kombili. Yüksek giriş. Burada bir holü var. Burası bir yatak odası ya da çocuk odası. Aynı şekilde burası da bir yatak odası, bir çocuk odası. Burası banyo tuvaleti. Binadan çıkışı yok. Direkt bahçe katı, bahçe kullanımı kendine ait. Direkt bahçeden çıkıyorsunuz. Burada müteahhit yaparken bunları bu şekilde yapmış. Balkonu vesairesi güzel. Sakarya Karasu'da satılık 2+1 yüksek giriş, bahçe katı, bahçe kullanımlı. Fiyatı da gayet makul. İlgilenen müşterilerimiz bize dönerse yardımcı oluruz.